Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Nereye geldik Nisa? Kadıköy.
Evet. Kadıköy'de Dubai çikolatası.
Ama Mustafa kaçıyor. Arkadaşlar nereye gidiyor? Parayı o ödeyecekti.
Evet.
Nereye?
İşe gidiyorum ben.
Parayı hani sen ödeyecektin?
Tamam, ben sana vereceğim parayı.
Arkadaşlar Mustafa burada bizi bırakıyor. Kaçıyor. Sen al, ben I B A N'ı atarım dedi. Ben de tamam dedim. O zaman devam edelim.
Aynen öyle.
Evet.
I B A N'ı atmayı unutma sakın. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bay bay.
Hadi bekliyorum. Sana göndereceğim şimdi beş yüz T L mi bin T L mi artık ne çıkarsa. Ben ayrı alırım, Nisa ayrı alır. Hadi bay bay. Arkadaşlar Kadıköy çok kalabalık. Anneanneyi de aldık. Merhaba.
Merhaba.
Dubai çikolatası almaya gidiyoruz. Umarım vardır.
Evet. Umarım böyle içine böyle akar.
Ve çok kalabalık değildir. Evet.
Arkadaşlar bu arada ben Dubai çikolatası ilk defa yiyorum.
Evet.
Ve çok merak ediyorum tadını acaba nasıl?
Bakalım nasıl. Arkadaşlar ya çok kalabalık. Nasıl gideceğiz bilmiyoruz. Yolu gösterelim size.
Evet.
Gördüğünüz gibi trafik çok fena.
Evet.
İlerleyemiyoruz. Ne oldu? Motordan mı korktun? Bir saniye gidelim. Aha. Nisa bak Dubai çikolatalarını bulduk.
Gerçek mi sen?
Gerçek tabii ki. <laughs> Gerçek. Bak burada. Aa, şu içi ak- akışkan olan hangisi? Akışkan mı oluyor? Yani bunlar neye göre hepsi farklı farklı gözüküyor? Ha? Büyük hangisi? Bu aynı ama değil mi hepsi? Tamam, en büyük boy alalım biz. Daha mı kalındı? Nisa baksana. Arkadaşlar her şey var. Çok çeşit. Ee, bakayım ne kadar fiyatı? Ha, onun bir küçüğü ne kadar?
Küçük almayalım. Anne küçük al.
üç yüz altmış. Daha mı şey? İki tane alalım biz ondan.
Baban ödeyecek nasıl sen?
Yok, çok sağ olun. Teşekkürler. Tamam. Bulduk bak en sonunda.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Biz ödeyip burada yiyebiliyor muyuz acaba?
Tabii.
Tamam.
Yukarıda garson arkadaşımıza söyleyip de söyleyebilirsiniz.
E, tamam. Bunları ödeyelim, ondan sonra yukarı çıkalım o zaman.
Masanıza. Neyi efendim?
Dubai çikolatası iki tane.
İki tane.
Hı hı, evet. Evet, böl bakalım Nisoş. Bakayım, göster arkadaşlara. Evet Nisa, dene bakalım. Hadi. Hadi. Isır. Güzel mi?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Bir de ben deneyeyim.